Satranç üç yüz altmış beş'ten herkese merhabalar. Ben Yağız Can Çelgin. Konuğumuz bugün uluslararası hakem Melih Çiçek. Melih abi hoş geldin.
Hoş bulduk Yağız. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Bugün konseptimizde senin turnuvalarda başından geçen güzel anıları işleyeceğiz aslında.
Hı hı.
Instagram'da Melih Çiçek'e soru sorun gibi hem story hem post atmıştık.
Hı hı. Hı hı.
Burada bize en çok gelen, en etkileyici anıları merak etti.
Tamam.
Ee, unutamadığın anıları merak etti takipçilerimiz.
Unutamadığım anılar. <laughs> Tamam. Hı hı.
Bununla ilgili ayrı bir konsept çekelim dedik biz de.
Tamam.
Hakemliğe başlangıcınla ilgili güzel de bir hikayen olduğunu böyle üstü kapalı bir şekilde duydum. İstersen oradan başlayalım. Nasıl başladı bu hikaye?
Tabii ki de. iki bin on yılında Aralık iki bin onda ilk hakem görevlendirmem geldi. Aday hakemim ve ilk turnuvam. Şu an olduğu gibi nasıl ki turnuvalara giderken işte tıraşımı olurum, takım elbisemi giyerim, kravatımı takarım. O benim için değişmez bir şey bu arada.
Evet.
Ben hemen her turnuvada o konsepti tutmaya çalışıyorum. Çeşme sıcağında dahi açılış ve <laughs> kapanışlarında biliyorsun.
Görüyoruz evet bu arada. <laughs>
Fakat e, o turnuva yine böyle hazır gittim. Tabii hakemlikle ilgili evet kursa tabi olduk, sınavlara geçtim ama tam olarak aslında günün sonunda ne yapacağını orada oryantasyonla öğreniyorsun bir nevi. O yüzden aday hakemiz zaten ve altı tane görev yapmamız gerekiyor.
Hı hı. Evet.
O turnuvadaki baş hakem arkadaşımız dedi ki İzmirli olanlar ve eskiler bilir, bizim bir Halkapınar Kapalı Spor Salonumuz vardır. Onun koridorunda turnuvalarda veli kalabalığı vardır ve adım bile atamazsınız. Dedi ki baş hakem arkadaşımız bu koridorun boşalması lazım. Daha turnuva başlayacak ve e, burada veli olmaması gerekiyor ve koridoru boşaltman lazım.
Aha.
Dedim görev tanımı bu mu? Kesin. Yani bir de ilk turnuvan ya, neyi ya yanlış yapmak istemiyorsun ister istemez.
Mutlaka.
Evet dedi, koridor boşalsın ve bu arada muhtemelen de koridoru boşaltamayacağımı düşünüyorlarmış. Çünkü velilerimiz heyecanlı, maçı izlemek istiyorlar, çocukları orada.
Hı hı.
Peki dedim. Tur başladıktan kısa bir süre sonra merdivenlerin diğer tarafına geçtim ve hani Allah vergisi olan bir mikrofona ihtiyaç duymayan sesle beraber, gür sesimle beraber. Evet dedim sayın velilerimiz, şimdi koridoru boşaltıyoruz. Teşekkür ederim işbirliğiniz için dedim. Ve bütün velilerimiz en ufak bir itiraza meydan vermeden koridoru boşalttılar. Tabii diğer e, tecrübeli hakemler, o dönemin tecrübeli hakemleri e, bakıyorlar hani nasıl koridor boşaldı diye. E, sonra döndüm dedim ki evet görev tamam, hani ne yapayım, salona geçeyim mi, sonuç alayım mı, maçları izleyeyim mi? Yok dedi başhakem arkadaşımız. E, merdivenin başında bekleyeceksin ve orada tur devam ederken hiçbir veli yukarı çıkmayacak. Dedim görev tanımı bu mu? Yine soruyorum emin olmak için. Evet dedi, görev tanımı bu. Merdivenden kimse yukarı çıkmayacak.
Kimse.
Kimse.
Evet.
Bak kimse mi kimse.
<laughs>
Peki dedim, anlaştık. Ben merdivenin başına geçtim. Bu arada hakemlik tırnak içinde hakemlik yapıyorum ama merdivenin başında aslında bekliyorum.
İlk turnuvan bu arada. Hani
İlk turnuvam, ilk turnuvam, ilk gün ve ilk turnuva. Ama tabii e, o zamanlar biraz daha fit durumdayım.
aynen.
Takım elbisemi giymişim, kravatım, tıraşım olmuşum. Bu arada iki bin beşten beridir top sakalıma e, haizim. Hiçbir zaman kesmedim. <laughs> Şu anki görüntümün daha genç versiyonu diyelim o zamanlara göre.
Ve hal böyle olunca ister istemez de böyle biraz daha ciddi bir duruş oluyor. Ses yüksek vesaire.
Evet.
Veliler de uyum içinde çalıştı. Gerçekten hiçbir veli beni zorlamadı. Yani alışkanlıkta böyle merdivenlerden çıkıp beni görüp aa, bu adam burada deyip geri dönenler oldu. Ben de tamam bekliyorum, demek ki görev buymuş. Yani görevi sorgulamam ben bu arada. Bana bir görev tebliğ ediliyorsa o görevi yaparım. Onu sorgulamam. Sonrasında baktım merdivenlerden böyle iki metrelik birisi geliyor. Ha dedim Allah Allah, ilginç, veli olduğunu düşünüyorum ve hani geçemeyecek, neden geliyor ki modundayım ben.
Seni gördü, hala geliyor.
Beni gördü, hala geliyor. Aa, güzel dedim, geliyor falan. Merdivenlerden tam böyle yan hizama geldi. Dedim içeride satranç müsabakası var. Bu alana geçemezsiniz. Teşekkür ederim dedim. E, döndü böyle baktı. Sen beni tanımadın galiba dedi. Benim kim olduğumu çıkartamadın galiba dedi. E, evet dedim, tanıyamadım sizi. O dönemin Merkez Hakem Kurulu Başkanı. Ben dedi <laughs> Merkez Hakem Kurulu Başkanı Selçuk Büyükvural. Tamam dedim, güzel, buyurun. <laughs> Problem yok.
<laughs> Peki.
Evet ve o günden sonra hakemlik kariyerim başladı. Yol ayrımıydı. Belki de hakemlik kariyerim <laughs> bitebilirdi, emin değilim. Ama o zamandan beridir herhalde sayısız turnuvada görev aldım ve her turnuvada o ilk gün Aralık iki bin ondaki gittiğim turnuvadaki heyecanım neyse o heyecanla devam ettim ve hala da o heyecanı içimde taşıyorum.
Hı hı.
Hakemlik yolculuğuna devam ediyorum.
Çok. Hakemlik süreci böyle başladı. Peki bunun dışında şunu biliyorum. Hem Türkiye'nin en genç FIDE hakemisin hem de en genç uluslararası hakemisin. Ve bu ünvanı aldıktan sonra hala bu ünvanlar sende diyebilirim. En genç, yani şimdilik diye, diyelim ya da hani.
O, evet, evet, evet. Ben, ben de şimdilik öyle olduğunu düşünüyorum. Güncelde gerçekten alttan çok nitelikli hakem arkadaşlarımız geliyor Yağız. Ben yirmi altı yaşında FIDE hakemi oldum.
Hı hı.
yirmi sekiz yaşında uluslararası hakem oldum.
Hı hı.
O dönemde aktif anlamda hakemlik yapan İstanbul'dan sevgili dostum Gökmen Muş. Gökmen de yirmi dokuz yaşında FIDE hakemi, otuz bir yaşında uluslararası hakem olmuştu.
Hı hı. Senden önceki ünvan sahipleri.
O dönem onu, evet, benden önceki ünvan sahibi Gökmen Muş.
<laughs> Evet.
Bu ünvanı o elinde bulunduruyordu. En genç FIDE ve en genç uluslararası hakem ünvanını.
Hı hı.
Fakat ben yirmi altı yaşında FIDE hakemi ve yirmi sekiz yaşında uluslararası hakem olarak bu ünvanı ondan aldım. Yakın zamanda bu, yani yirmi altı yaşından önce FIDE hakemi olan bir hakem arkadaşım oldu mu? Varsa affına sığınıyorum, bilmiyorum. Çünkü gerçekten son dönemde alttan çok fazla hakem arkadaşımız geliyor.
Hı hı.
Ee, e, takip etmesi de kolay değil ama varsa lütfen bu videonun yorum kısmına yazsın.
Takip etmesi de zor bu arada. Böyle ufak detay altına. <laughs> Evet.
Ee, ben daha erken yaşta FIDE hakemi oldum diye biz de bilmiş olalım. Ee, ama şunu sadece söylemek gerekir.
Aynen öyle.
Bizim zamanımızda yirmi bir yaşını doldurman gerekiyordu hakemliğe başlamak için. Artık on sekiz yaşını doldurmak yeterli. Yani oradan bir üç yaş avantajı var, onu söyleyelim.
Avantajı var. Doğru.
Yani en genç oldum demek için yirmi üç yaşından önce FIDE hakemi olması gerekiyor benim için. Matematik için biliyorsun.
Tamam. Doğru.
Matematik hesapları <laughs> önemlidir.
Aynen. <laughs>
Biz de on sekizde başlasaydık biz de yirmi, yirmi üç yaşında olurduk. Ee, yok şaka bir yana gerçekten bu ünvanı Gökmen Muş'tan aldım.
Olabilirdin, doğru.
Ee, yakın zamanda da alan olmadığını hatırlıyorum ama e, hatalı bilgi de vermek istemem.
Hı hı.
Ee, varsa böyle bir hakem arkadaşım lütfen yorumlarda bunu bildirsin.
Bilen, aynen bilen varsa da yazabilir.
Ee, camiayı da bilgilendirmiş olalım.
Aynen öyle. FIDE hakemi oldun. Sonrasında yolculuk nasıl devam etti? Güzel bir hikayeyle devam edebiliriz.
Tamam.
Olduğunu biliyorum çünkü.
<laughs> Evet, evet, evet. Ee, ya FIDE hakemi olduktan sonra yine ulusal çaptaki bir turnuvada görevlendirildim.
Hı hı.
İzmir'den üç arkadaşla beraber Amasya ilinde bir turnuvaya görevlendirildik. Fakat Türkiye Satranç Federasyonu'nun bir organizasyonu değildi.
Hı hı.
Başka bir spor federasyonunun e, satranç müsabakasını yönetmeye gittik oraya. İzmir'den üç hakem arkadaş.
Hı.
E, İzmir'den de üç kişi olunca dedik yani otobüslerle başka bir şeyle uğraşmayalım. Benim arabama bindik ve üç hakem arkadaş akşamüstü gibi yola çıkıp ertesi gün sabahına kadar yolculuk yaptık, araba kullandık ve Amasya'ya ulaştık. Amasya'ya ulaştığımızda da bir üniversitenin spor salonunda bu organizasyon düzenlenecek. Salonda hiçbir şey yok. Biz girdik, hemen hızlıca oranın krokisini çizdik, masalarını yerleştirdik, sandalyeleri satranç takımlarını açıyoruz. Yani hiç durmadan, tabiri caizse dinlenmeden doğrudan salon hazırlığına başladık.
Hı hı.
Akşam oldu, artık hazırlıklar bitti, ertesi gün yarışma başlayacak. Oradaki diğer federasyonun yetkilisine dedik ki biz işimizi bitirdik, artık otele geçebiliriz. Çünkü bizim Satranç Federasyonu'ndan bildiğimiz ne var? Hakemler konaklaması hazırlanmıştır. Hakem gittiğinde konaklamayı düşünmez ve zaten odası bellidir.
Hı hı.
Sadece oteline check-in yapar. İlgili kişi bize dedi ki nerede kaldığınızı bilmiyorum. Biz dedik ki hani nerede kalacağız? Sizin bize söylemeniz lazım. Bilmiyorum nerede kalacağınızı dedi. E şimdi hal böyleyken ne yapacaksınız?
Hı hı.
Dedik ki hani biz hakemiz vesaire, bizim dedi federasyonda böyle bir uygulamamız yok. Konaklamanızı siz kendiniz karşılıyorsunuz. Hani ister çadırda kalın, ister beş yıldızlı otelde kalın, ister yurtta kalın. E biz turnuva bittikten sonra size zaten bunun bununla ilgili bir e, muhtemet ödemesi olacak ve nerede kaldığınız sizin tercihiniz.
Hı hı.
Amasya zaten o şampiyondan kaynaklı inanılmaz bir nüfusa sahip o dönemde ve herkes otelde, pansiyonda bir yerlerde kalıyor ve arıyoruz yani gecenin o saati boş oda arıyoruz.
Oo. Herkes otelde kalıyor. Evet.
Yok, hiçbir yerde yok, bulamadık. Neyse ki İzmir'den yanımda gelen hakem arkadaşlarımdan birisi o dönemde Kredi Yurtlar Kurumu'nda müdür yardımcılığı yapıyordu. Dedi ki endişelenmeyin, bizim her yurtta mutlaka bir kontenjanımız olur.
Hı hı.
Biz yatarız. Bu arada ben doğma büyüme İzmirliyim. Ege Üniversitesi Matematik bölümünde okudum. Yurt hayatı ya da toplu yaşamlar nedir çok fazla bilmem. Öyle bir tecrübem olmadı hayatımda.
Hı hı.
İlk defa bir yurt ortamına giriyorum. Son kata çıktık. Misafirhane diyelim artık. Oradaki bir oda ama aslında bir yurt odası günün sonunda.
Evet.
Sadece başka öğrenciler yok. Yani bize tahsis edilmiş.
Evet, evet, anladım.
Fakat bir girdik, sekiz kişilik bir oda. Ranzalardan dört tane ranza var. Odanın içi zaten inanılmaz ufak bir durumda. Tamam dedim, problem yok yani yatacağız. Zaten gözümüzden uyku akar durumdayız. Dinlenmemiz ve yarın hazır olmamız gerekiyor. Tam yattık Yağız. Öyle tamam diyorum, artık uykuya geçebilirim. sekiz kişilik oda, üç kişi kalıyoruz bu arada bizim İzmirli hakem ekibi.
Evet.
Birden bam diye bir kapı çarptı. Oda kapısı. Tamam dedim, hani ilk olabilir, bir rüzgar çarpmıştır, bir şey olmuştur falan. Fakat bu kapı çarpma ritmik hale gelmeye başladı.
Dedim ki yanımdaki arkadaşıma, yani dedim abi hani burada bir sorun var. Müdahale etmek gerekmiyor mu? Yok dedi. Hani kız arkadaşıyla kavga etmiş olabilir. Başka bir durum vardır. Canı sıkılmıştır. İkinci öğretimdir, bana nedenler sunuyor. Ama bu nedenler benim için yeterli nedenler değil.
Peki.
Uyumam lazım çünkü. O uyumuyor diye ben de mi uyumayacağım? Tamam dedim, anlaşıldı. Ben yastığımı, yorganımı aldım. Allah'tan ki arabayla gitmişim. Arabama indim. Ön koltuğu yatırdım ve o geceyi arabada uyuyarak geçirdim.
Of.
Tabii ki de ihtiyaçlarımı gidermek için yurdun imkanlarını kullandım.
Kullandım, evet.
Fakat o bir hafta öyle geçemezdi Yağız. Sonrasında sağ olsun orada da yine görevli bir asker hakem arkadaşımız bize ordu evinden bir konaklama ayarladı. Ve daha sonrasında kalan günleri ordu evine geçerek turnuvayı güvenli ve <laughs> sağlıklı bir ortamda tamamladık.
He. <laughs>
Yoksa ha bu arada şu var, çözüm olmasaydı o bir haftayı arabada yatar mıydım? Evet yatardım. Yani net yatardım, hiç sıkıntı olmazdı.
Yatardın.
E, çünkü burada dediğim gibi hani aslında konfor alanları ya da lüksler, bir önceki videomuzda da konuşmuştuk.
Evet.
Bunlardan ziyade bizim o turnuvaya konsantre olmamız gerekiyor. Ha, arabada yatmam gerekiyorsa yatarım, sorun değil. Yeter ki diğer ihtiyaçlarımız karşılansın. Hani temel ihtiyaçlarımız, beslenme ya da diğer ihtiyaçlar.
Hı hı.
Onun dışında ha arabada yatmışım, ha yatakta yatmışım, benim için çok bir önemi yok.
Ama senin için değişik bir yurt macerası olmuş.
İnanılmaz. Yani evet, bir gece yurtta kaldım.
İlki ve sonu herhalde.
İlk ve son olarak yurtta kaldım. Ee, toplu yaşamları sevmiyorum, evet. <laughs>
<laughs> Peki bu iki güzel anıdan sonra takipçilerimiz bir de yurt dışında hakemlik yaptığım bir turnuvadan anı da duymak istiyorlar eminim.
Tamam.
Bununla ilgili bize anlatabileceğin hikayeyi merakla bekliyorum.
Tabii ki de. Yine sekiz yaş altı bir turnuvanın kategorinin olduğu bir turnuvada görevliyim. Her ne kadar o kategori benim sorumluluğumda olmasa da bir sekiz yaş altındaki sporcumuz, genel kategori sporcusu ağlıyor ama inanılmaz derecede ağlıyor. Muhtemelen oyununda orada özel bir durum oldu. Belki yanlışlıkla dokundu. Belki başka bir durum oldu. Durumu çözebilecek seviyeye kadar gelemedik, öyle söyleyeyim. Çünkü inanılmaz derecede ağlıyordu. Belçika Federasyonu'ndan bir sporcu. Rakibi de Azerbaycan'dan olduğu için hakem arkadaşlar doğru iletişim için o sektördekiler beni çağırdılar. Yani oyuncu arasında bir iletişimi sağlamak açısından. Şimdi Azerbaycanlı sporcuyla konuştum. Bu çok açık zaten. Yani onlarla anlaşabiliyoruz. Problem olmuyor. Belçikalı sporcuya döndüm ve ona İngilizce olarak sorunun ne olduğunu ve ona nasıl yardımcı olmam gerektiğini sordum. Bana cevabı ben Türkçe biliyorum oldu.
Aa.
Ben tabii ki de şaşırdım. Yani nasıl Türkçe bildi? Belçika Federasyonu sekiz yaşındaki ve tam böyle fizyolojik anlamda da Avrupa'yı bir arkadaşımız, böyle sarışın, <laughs> renkli gözlü, çok yakışıklı bir çocuk. Dedim Türkçe konuşabiliyor musun? Evet dedi. Dedim hani nereden biliyorsun Türkçeyi? Babam çünkü Türk dedi. Bu arada hani ağlama artık yavaş yavaş Türkçe irtibat kurduğumuz için biraz seviye azalmaya başladı. Dedim ba- o kanal açıldı.
O, o, o kanal şey olmuş, çocuğun sus, susması için de bir yol olmuş belki de.
Kesinlikle. Dedim peki baban hani Türk kim, baban tanıyor muyum falan. Babasının ismini söyledi. Dedim babam benim arkadaşım.
Çocuk orada şok oldu. Nasıl yani, gel baban şu değil mi, şunları yapmadı mı? Evet falan. Gel bakalım biz seninle bir tuvalete gidelim, elimizi yüzümüzü yıkayalım vesaire. Yol boyunca konuşuyoruz ve olay tamamıyla bitti.
Aa.
Yani çok inanılmaz bir tesadüf bu arada. Yani bu arada videoda izlerlerse onlara da selam olsun buradan.
Gerçekten.
Babasıyla işte biraz sohbet ettik. Ben de Türk'üm, Türkçe bilmen çok güzel vesaire derken masadaki sorunu da çözdük ve o ağlama krizi sona erdi. Maçına odaklanıp maçını devam ettirdi. O unutamadığım anılardan bir tanesidir. Yani sekiz yaş altı Belçika Federasyonu'ndan bir sporcunun orada Türkçe konuşması ve devamında babasıyla arkadaş olmuş olmam. Çünkü hani o sırada hiç çıkartamadım. Yani ismi çünkü doğrudan Türkçe olan bir isim değil.
Değil. Aha.
Hani bende bir açıkçası bir şey uyandırmadı. Hani adı Ahmet olsa dümdüz anlarsın her ne kadar Belçika Federasyonu'nda olsa.
Aha. Yani soyadında falan da herhalde.
Evet, yabancılara uyum sağlayabilecek ad soyada sahip.
Hı hı.
Ha dedim, hiç düşünmemiştim açıkçası Türk olabileceğini. O Türkçe yanıt gelince ve devamında biraz konuşup babayla da ortak bağım çıkınca harika bir tecrübe oldu benim için de. Öyle güzel bir anım oldu.
Çok iyi. Peki bu hakemlik yolculuğunda en unutamadığın, seni etkileyen an veya anı diye sorsam?
Evet. Hakemlik yolculuğu anlamında söylemek doğru olur mu bilmiyorum ama tabii ki de satrançtaki en yetkin olduğum alanlardan biri hakemlik alanı. Ama satrancın bana kattığı ve belki de en önemli anım tabii ki de eşim. Eşimle bir satranç aktivitesinde, satranç etkinliğinde tanıştık ve satrancın hayatı hayatıma kattığı en büyük değer ve unutamadığım ve hala yaşadığım anım sevgili eşim.
<laughs> E tabii.
Dolayısıyla bundan yana da çok çok mutluyum.
E, süper olmuş. Müthiş bir tanışma hikayesi de aslında olmuş.
Kesinlikle.
Teşekkür ederiz Melih abi geldiğin için. Bize kendinle ilgili anlattığın bu güzel hikayeler için ayrıca teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim Yağız. Benim için de çok güzel bir tecrübe oldu aslında bu. Devamını belki getirebiliriz ama bu tabii ki de izleyicilerimizin geri bildirimiyle e, orantılı olacak.
Aynen öyle.
Eğer videoyu beğendilerse beğeni koyarak, kanala abone olarak ve hatta yorumlarla devamı gelsin ya da bir tanesi yeter diyerek e, bize geri bildirim verebilirler ve biz de ona göre bu serinin devamını getiririz ya da tarihe böyle güzel bir anı olarak bırakmış oluruz. Ben çok keyif aldım. Gelen soruların her biri çok çok güzeldi. Tüm takipçilerimize de, merak eden ve soru ileten herkese de teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.